Selamlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün buzluktan, yani derin dondurucudan çıkartacağım malzemelerle çok güzel bir yemek tarifi size vereceğim. İsmi bamya. Bamyaları götür, yazın koydum dolaba. Şimdi de pişirmek istiyorum. Beğenirseniz siz de yazın bunları dolabınızda saklayıp tekrar kışın böyle benim gibi tazeymiş gibi pişirebilirsin. Öncelikle malzemelerim, bak her şeyi doma, domatesimi de buzluktan çıkarttım. Biberleri birazdan çıkartacağım. Hemen yumuşasını istemiyorum. Kıymamız var. İster kuşbaşı koyun, ister kıyma. Miktarı hiç önemli değil. Hiç koymayın. O sizin damak tadınıza, zevkinize göre farklıdır. Ama pişirme yöntemini, nasıl pişirildiğini size anlatmaya çalışacağım. Ben biraz kıyma koydum. Biraz kavurduktan sonra az bir şey kavurayım. Ondan sonra diğer malzemelerimi nasıl koyduğumu sizlere anlatmaya çalışacağım. Bir büyük boy soğanımı da hemen içerisine koyuyorum. Bunu da karıştırayım. Çok az bir salça koyuyorum. Hani yaz olsa çok daha domates koyacağım. Ama domatesi biraz azalttığım için birazcık da rengi güzel olsun diye az bir şey de salça koydum. Gördüğünüz gibi bile zor bulaştı her yere. Bütün malzemeleri buzlu buzlu koyuyoruz. Şimdi domatesimi ne yapıyorum? Hemen üzerine gördüğünüz gibi buzlu bir şekilde attım. Burada yine biberim. Görüyorsunuz o da buzlu. Onu da buzlu buzlu attım. Yazın temizleyip güzelce yıkayıp hazırladığım bamyaları da hiçbir şey yapmadan direkt e, güneşe koyduğum, birazcık tırtıldıktan sonra e, poşete koyup dolabımda, buzlukta, yani derin dondurucuda sakladım. Bunu da aynı şekilde buzlu buzlu ne yapıyorum? Üzerine döküyorum. Bu şekilde. Hemen ağzını kapatıyorum ve bunu birazcık böyle nemlenmesini, yani yumuşamasını bekleyeceğim. Böyle cin biberlerini de bu şekilde, acı olanları da buzluğa bu şekilde koydum. Şimdi içerisine atacağım. Bıçakla şöyle ikiye keseyim, saplarını alayım. Şu şekilde, çok acılar çünkü. Yemek azdır, iki kişilik yapıyoruz. Onun için bu kadar yeter. Böyle büyükçe koyuyorum ki onu da içine atıyorum. O da buzlu. Her şey buzlu. Yavaşça bakalım. Biraz yumuşamış mı diye. Evet, biraz yumuşamış ama şöyle hafif alttan Bamyalara çok zarar vermeden bu şekilde biraz daha dursun. Sonradan bir küçük bardakla herhalde su koyacağım diye düşünüyorum. Şimdilik kapatayım ağzını. Şimdi hemen daha iyice şey olmadan yarım limon sıkmıştım. Onu da üzerinde gezdiriyorum. Ve şimdi içerisine hemen suyumu ilave edeceğim. Bir su bardağı su koyuyorum. Yetişir zaten çok fazla olmadığı için. Ee, hiç böyle dolaptan çıktığını zannetmezsiniz. Sanki yeni marketten, pazardan aldığınız bamya gibi. Çünkü buzlu buzlu pişirirseniz çok güzel olur. Zaten bunun en son yapacağım e, çok güzel bir sosu var. Önemli olan o sosudur. O sosunu da hiç unutmayın. Ee, sonuna kadar izleyip sosumu da görmenizi istiyorum. İnmesine yakın sosunu hazırlayacağım. Tabii ki tuzunu da atıyorum. Önce atmadım, şimdi atacağım. Yeterince tuz atıyorum. Fazla değil. İsteyen istediği kadar atar. Şimdi bir pişirmeye bıraktım artık. Şimdi sarımsaklı sosunu hazırlamaya geldi artık. Yemeğim bir beş on dakika sonra sönecek artık. Çünkü inmeye yakın beş dakikada sarımsaklarıyla kaynaması lazım. Bunu da buzluktan çıkarttım. Gördüğünüz gibi birazcık buzlu çözülsün ki ince ince doğrayacağım ve yağımın içerisinde kavuracağım. Böyle küçük küçük doğruyorum. Çünkü buzlu. Sarımsağı olursa çok güzel olur. Hiç unutmayın, sevmeyen bile bu yemeği muhteşem sevecek. İnanın hiç salyalanma olmaz. Yani içerisinde sündürme falan olmaz. Güzelce lezzetiyle muhteşem oluyor. Siz de yazın bamyanın çok olduğu zaman bu şekilde alıp temizleyip ayıklayıp biraz güneşte de bırakırsanız ondan sonra dolaplarınızda, yani derin dondurucularda muhafaza edebilirsiniz. Şimdi böyle sarımsağımızı yağımızın içerisine ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Biraz da burada pişirelim. İyice sarımsağın kokusu çıksın.
Pişti biraz. Tabii ki olmazsa olması nane. Bamya'da nane ve sarımsak muhteşem, ekşili, acılı. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ee, diğer bamya yemeklerimde de hep aynı sosu kullanıyorum. Çok da seviliyor benim yaptığım bu sos. Demeyin ki aa, bamya ney, şey ney diye. Biraz rengini soluk gördüm. Azıcık birazcık tuz şey e, toz biber atmak istedim içerisine böyle. Şimdi yemeğimin içerisine karıştıracağım bunu. Ve yemekle birlikte bütünleşip bütün aromasını yemeğe verecek kaynayıp. Bu kadar. Servise artık hazırlayabiliriz. Bir beş dakika fokurdasın. Bugünkü videomda gördüğünüz gibi buraya kadar. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Tabii ki benimle kalın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Gördüğünüz gibi hiç dağılma falan olmuyor. Mis gibi sizler de böyle buzluklarınızda yazın bol zamanda saklayıp kullanabilirsiniz.